Ulan arkadaş, beni Miami Vice'teki gibi giydirdiniz. Ulan dondurmacı gibi oldum arkadaş, halime bak ya.
Yok başkomiserim, gayet şıksınız.
Doğru mu diyorsun lan?
Evet başkomiserim. Hatta uzun zamandır sizi hiç bu kadar şık görmemiştim.
<laughs> Ne? Uzun zamandır ben ilk defa şık gördüm. Ulan benim canımı sıkma, zibidi. Neyse, fazla bir arada görünmeyelim de dikkat çekmesin.
Yok merak etmeyin başkomiserim. Telsizden demin anons ettiler. Malum şahıs odasına çıkmış.
Bütün gün telefon kapalı kaldı. Benim şehit meraktan ölmüştür.
Çok doğru söylüyorsunuz başkomiserim. Kesin meraktan ölmüştür.
He. Ne diyorsun lan sen? Sofia seni niye merak etsin?
Sofia? Sofia değil başkomiserim. Annemler. Annemle babam yani. Meraktan ölmüşlerdir. Ben de onları arayamadım hiç.
Ha. İyi. Telefonunu aç da daha fazla merakta bırakma insanları.
Baş üstüne başkomiserim. Annemler çok merak etmişler. Çok aramışlar başkomiserim.
Selam söyle.
Aleykümselam.
<clears throat> Ulan bunlar orijinal değil değil mi? Sonradan yapmışlar bunları yani. Çok güzel bir sanat eseri değil mi? Engin, sence bu gotik mi? Yoksa barak mı? Ya barak olabilir bak. Yok lan, barak bir türkü çeşidi. Barok, barok. Barok olabilir bu. Buna bir de bakıyor ya, anlıyormuş gibi. Otur lan yerine zibidi. Otur.
Ben nereden bileyim ne eseri?
Yasu Alex.
Yasu Sofia.
Yavuz, sen de mi Sofya'yı arıyorsun?
He. Ya bütün gün telefon kapalı kaldı. Meraktan cadı delirmiştir.
Hı hı. Aynı anda aramayalım o zaman. Birlikte olduğumuzu anlamazsın. Sen ara.
He, doğru diyorsun.
Allah! Babam arıyor.
Oriste?
Signal. Efendim babacığım.
Abu. Kız çiğit. Yine neler karıştırıyorsun?
Hiçbir şey karıştırmıyorum babacığım. Ha nereden çıkartıyorsun böyle şeyleri?
Babacığım. Allah Allah. Babacığım sen. Sen bir yaramazlık yapmasan bana babacığım demezsin.
Demez.
İçimden geldi canım. Bu kadar rahatsız olduysan bir daha demem babacığım.
Peki. 1, 2, 3. Hemen cevap ver. Neredesin?
Evdeyim. Evdeyim. Evdeyim.
Evdesin.
Evet, evdeyim.
Allah Allah. Arkadan araba sesleri geliyor. Bizim evi ebeşe mi taşıdık benim haberim olmadan?
Ben balkona çıktım seninle konuşurken. Apartmanın önünden de araba geçiyordu.
Kimden öğreniyor bu kadar çabuk yalan söylemeyi bilmiyorum. Anında yazıyor arkadaş ya. Ben böyle bir şey görmedim.
Yok.
Kimden öğreniyor bunlar ya?
Hem siz neredesiniz canım bu arada? Sabahtan beri senin de annemin de telefonlarınız kapalı.
Kızım ben görevdeydim. Zaten telefonumu da görevde olduğum için yanıma almadım. Hay yanıma alsam da zaten şarjı yoktu. Şarj aleti de yanımda olmadığı için ancak yeni açtım telefonumu. Ananın nerede olduğunu da git.
Annenin nerede olduğunu da git kendine sor kızım, ben ne bileyim. Ben senin ananın annenin kayası mıyım? Ya kusura bakma, bizde anne, ana aynı şeydir. Ya hatta ana daha kutsaldır.
Baba.
Yani nasıl diyeyim?
Baba orada mısın?
Mesela beğendiğimiz bir şey biz gördüğümüzde anam deriz.
Kiminle konuşuyorsun sen?
Hatta hani bir şey olduğu zaman ananın elleri dert görmesin gibi güzel laflarımız vardır.
Alo.
O yüzden ana...
Baba. Alo. Baba orada mısın?
Dön lan önüne.
Alo. Baba. Babacığım. Ben kapatayım şimdi. Nasıl olsa sen geldiğinde konuşuruz.
Bak yine babacım dedi. Kız çiğit. Eğer bana yalan söylüyorsan...
Yok babacığım. Ya benim yarın ödevim var çok. Onları yapmam lazım. Onun için ben kapatıyorum. Sen de kendine çok dikkat et görevde. Görüşürüz, öptüm.
Kapattı cadı. Ya kime çekmiş hiç bilmiyorum ki. Ya hiç söz dinlemiyor, laf dinlemiyor, sürekli yaramazlık yapıyor, dik başlı, başına buyruk, arıza.
Allah Allah.
Hı. Açacağım sen de ya.
Allah Allah.
Sen. Dön.
Μέση ώρες. Έπρεπε να μιλήσω με τον μπαμπά μου.
Δεν πειράζει.